Kuyumculuğun sunduğu İlâhi Nağmeler devam ediyor.
Evet değerli izleyenler, kısa bir aranın ardından tekrar beraberiz. E, televizyonlarını yeni açmış kardeşlerimiz için tekrar hatırlatalım, konuklarımızı takdim edelim. Bu hafta e, Hikmet abi ve Bingöl İlahi grubundan Musa e, Yararlı ve Nebi Bozoba abilerimiz bizlerle beraber. Tekrar hoş geldiniz. İlk bölümde e, güzel eserler e, dinledik. Zazaca, Türkçe e, eserler. İnşallah bu bölümde de devam edeceğiz. Son sözü size bırakıyorduk ki reklam arasına girdik Hikmet abi.
Evet.
Hangi eser var sırada?
İnşallah bu bizim Nebi abimizin kaleme aldığı bir eser.
Öyle mi? Evet.
Bizim de bestelediğimiz bir eser. İnşallah bunu okuyacağız.
Evet.
Kısacası yeni bir eser inşallah.
Yeni bir eser.
Evet.
Peki. Buyurun o zaman.
Bu dava bizim davamız, kurbandır ona canımız. Belki de uzar yolumuz, biraz daha aşk kardeşim. Belki de uzar yolumuz, biraz daha aşk kardeşim. Hep keder hep sana düşse, bütün dünya sana küsse. Dert keder hep sana düşse, bütün dünya sana küsse. Sonu eğer cennet ise, biraz daha çek kardeşim. Sonu eğer cennet ise, biraz daha çek kardeşim.
Bu çile ahir zamanda, şeytanlar hep peşimizde. Nefsini tövbe narında biraz daha yak kardeşim. Nefsini tövbe narında biraz daha yak kardeşim. Ellerini aç kıbleye, sesini ver gecelere. Ellerini aç kıbleye, sesini ver gecelere. Gözyaşların seccadeye biraz daha dök kardeşim. Gözyaşların seccadeye biraz daha dök kardeşim. Bak Rabbinin kudretine, iman aksın yüreğine. Başın çevir gökyüzüne, biraz daha bak kardeşim. Başın çevir gökyüzüne, biraz daha bak kardeşim. Hak gelsin diye cihana, selam olsun çırpınana. Hak gelsin diye cihana, selam olsun çırpınana. Al gülleri gülistana, biraz daha ek kardeşim. Al gülleri gülistana, biraz daha ak kardeşim. Al gülleri gülistana, biraz daha ek kardeşim.
Eyvallah. Allah razı olsun. Ağzına sağlık. Ee, Nebi abi sizin de yüreğinize, kaleminize sağlık. Ee, güzel.